Tevbe ettik destur aldık, elimiz menzilin eli. Tevbe ettik destur aldık, elimiz menzilin eli. Vuslatı burada bulduk, yolumuz menzilin yolu. Kurtuluşu burada bulduk, yolumuz menzilin yolu.
Kurtuluşu burada bulduk, yolumuz menzilin yolu. Kurtuluşu burada bulduk, yolumuz menzilin yolu.
Seyyidime seyda dendi, ebedi aleme döndü. Seyyidime seyda dendi, ebedi aleme döndü. Tarihimiz Nakşibendi, kolumuz menzilin kolu. Tarihimiz Nakşibendi, kolumuz menzilin kolu.
Tarikimiz Nakşibendi, kolumuz menzilin yolu. Tarikimiz Nakşibendi, kolumuz menzilin yolu.
Aşk muhabbet şarabıyız, divaneyi harabiyiz. Aşk muhabbet şarabıyız, divaneyi harabiyiz. Gönüllerin turabıyız, halimiz menzilin hali hu. Gönüllerin turabıyız, halimiz menzilin hali hu.
Gönüllerin turabıyız, halimiz menzilin hali. Gönüllerin turabıyız, halimiz menzilin hali.
El Ekber Yasin'i Taha, bağlandık yüce penaha. El Ekber Yasin'i Taha, bağlandık yüce penaha. Miskin amber miski reyha, gülümüz menzilin gülü hu. Miskin amber miski reyha, gülümüz menzilin gülü hu.
Miski amber miski reyha, gülümüz menzilin gülü.
Miski amber miski reyhan, gülümüz menzilin gülü.
Dergahına olduk mihman, tekkede kaynadı çorbam. Dergahına olduk mihman, tekkede kaynadı çorbam. İmamiyem sofi kurban, dilimiz menzilin dili hu. İmamiyem sofi kurban, dilimiz menzilin dili hu.
İmamiyem sofi kurban, dilimiz menzilin dili. İmamiyem sofi kurban, dilimiz menzilin dili.